Cafer ağamı göreceğim.
Buyurun, buyurun hanımefendi. Şöyle buyurun.
Gel. Oo, buyur, buyur. Hangi rüzgar attı seni böyle, ha? Pek hoş bir baskın oldu doğrusu. İşte Cafer Ağa'nın da tek keyfi nargile tokurdatmak. Ne içersin? Çay, kahve? Oturmaz mısın?
Oturayım ama teşekkür ederim, hiçbir şey içmeyeceğim. O kadar rica ediyorum, Sinan'ın adresini vermiyorsunuz. Ben doğrudan doğruya yazsam.
Çok haklısın ama Sinan böyle istiyor işte.
Zahmet oluyor size.
Zahmet olur mu hiç?
Ben gideyim.
Pek az oldu ama. Cevabını alınca kendim getiririm. Bir mahsur mu var?
Hayır. Sinan'la haberleştiğimizi etraftan duymuyorlar değil mi?
Hiç duyulur mu? Cafer Ağa'nı tanımıyor musun? Benim muhitimden değil sır kuş bile uçmaz.
Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle Selma Hanım. Burayı öğrendin. Bir isteğin oldu mu, mesela benim gelmemde gecikme olursa falan, çekinme hemen uğra.
Olur efendim.
Cafer abi, ne parça oldu değil mi? Parası yok diye vermediler Sinan'a. Deve yükü para var sende. Soygundan sonra para babası oldun memlekette. Bu malı sen ye be abi, ha ne dersin?
Ateş tazelen baş üstüne.
Havam, suyum, ekmeğim, Sinan'ım, erkeğim benim. Mektuplarını alır almaz önce sensin diye onları 100 defa, 1000 defa öpüp okşuyorum. Senin kokun sinmiştir diye kokluyorum. O güzelim sözlerin, Sinan'ım benim. Biz kadınlar sarmaşık gibiyizdir. Sağlam bir dayanak bulduk mu ona sarılır, büyür, yeşerir, çiçekleniriz. Bulamadık mı yerde dağılır kalır, çürür gideriz. Sen benim yeryüzünde tek dayanağımsın. Allah razı olsun Cafer Ağa'dan. Arada bir senin mektuplarını alıp gelip kapımızı vurunca sevincimden çıldırıyorum. Sinan'ım, yaz, hep yaz. Mektuplarını alırsam yaşadığımı anlıyorum. Yiğidim, aslanım, Sinan'ım benim. Senin hasretinle perişan Selma.
At şunu çöp tenekesine.
Baş üstüne ağam.
Doğru söyledin. Ama önce varlıklarını kurutmak lazım. Davarlarını, tarlalarını, evlerini.
Evet ağam, tamam.
Yeğenim Sinan. Mektubunu aldı.
Yavrum, mektubum var.
Sağ ol patron.
Sen de sağ ol.
Ha? Ha?
Yeğenim Sinan.
Abi yüksek sesle oku Allah'ını seversen. Yok ki bizde okuma yazma.
Ha? Ah garibim. Yeğenim Sinan, mektubunu aldım. Emanetini teslim ettim. Önce onu merak ettiğin için yazayım. Seninki çok iyi. Yazdığını sana yollamak üzere almaya birkaç defa gittim, bulamadım. Gözlerin yolda olduğu için hemen yazayım dedim. Bir dahaki sefere Selma'nın yazacağı mektubu da birlikte postalarım. Sıhhat haberlerine seviniyorum. Bizim pıt pıtın da adam olacağına aklım yatmaya başladı. <laughs> Bizler de iyiyiz. Annen de baban da iyiler. Mektuplarını alıyorlarmış. İkidir yazmayı unutuyorum. Adresim değişti. Yenisi aşağıdadır, ona yaz. Az kelam, çok selam Cafer.
İyi ki bir Cafer ağamız var şu dibi delik dünyada. Arada böyle içimizi açıyor.
Allah Allah! Selma nasıl ihmal eder böyle?
Sinan abi, derya ortasında gemiler çarpışıyor. Cafer Ağa aradığında yenge bir yere gitmiş olabilir. Ama kabahat sende. Ver yengeye adresini, kendi yazsın doğrudan. Sen de gene Cafer Ağa'ya gönder.
Yaşa be pıt pıt! <laughs> Aklınla bin yaşa mi?
Ne yaptın?
Oldu ağa.
Sus be! Kendi anlatsın. Söyle Kahya.
Kara şaplı bir koyun buldum, kattım sürüye.
Görmediler ya.
Bir işi üzerimize aldık mı yaparız ha.
Aferin Kahya. Selmalardan maaş, benden mükafat. Ha, bana bak. Kulağıma en ufak bir şey geldi mi kendini yok bil.
İmkanı var mı? Can pazarı bu. Meraklanma. Eyvallah.
Buyur Kahya. Nerede kaldın? Nasıl oldu koyunlar?
Maalesef hepsi de aksıra öksüre, yemeden içmeden kesilip davul gibi şişip şişip yuvarlanıp gidiyorlar.
Bir çaresi yok mu?
Tedbir para etmedi, sürü telef oldu.
Ne haber İhsan?
Sinan'dan mektup var ağam.
Babam yerine babam, ağam yerine ağam, Cafer ağam benim. Sen orada oldukça kendim varmışım gibi huzur içindeyim. Anam babam hakkında ve hele Selma hakkında.
Selma hakkındaymış. Gösteririm sana Selma'yı Melma'yı.